I never, I never, I never, I never, I know the book, I know the book. That is, from the
Herkese merhaba arkadaşlar. Lezzethane kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün patlıcan kebabının en güzel ve en lezzetli haliyle geldim. Kaşar ve patates püresiyle birleştikten sonra çok güzel oldular. Çok güzel bir lezzet ortaya çıktı. Benim patlıcanlarım biraz küçüktü. O yüzden bu şekilde minik minik atıştırmalık gibi oldular. Çok güzel oldu yine de ama sizler büyük patlıcan kullanabilirsiniz. İçini doldurmak daha kolay olur. Patlıcanları daha iri iri, yuvarlak bir şekilde iri iri doğrarsanız içini daha rahat doldurabilirsiniz. Böyle de çok güzel oldu. Patlıcanlarımı bu şekilde iri iri yuvarlak doğruyorum. Hepsini doğrayıp borcama diziyorum arkadaşlar. Ve üzerlerine sıvı yağ ve tuz karışımı sürüyorum. Daha önceden 250 derecede ısıttığım fırınıma vereceğim. Kızarana kadar iyice pişireceğim. Patlıcanlarım kızarırken ben iç harcını hazırlayacağım. Kıymamı koydum arkadaşlar. Biraz yağ ile kıymayı önce iyice kavuracağım. Evet, kıymalarım iyice kavruldu gördüğünüz gibi. Soğanlarımı da ilave ediyorum. Bu şekilde soğanlarımla beraber kıyma biraz daha kavrulsun. İyice kavuralım. Kıymayı soğanlarla beraber iyice kavurdum. Bir yemek kaşığı kadar salça ilave ettim. Bu şekilde yine iyice karıştırıp kavuruyorum. Biraz tuzumu ilave ediyorum. Biraz pul biber ilave ettim. Karıştırıp biraz daha kavuracağım. Biraz da karabiber ilave ettim arkadaşlar. Ardından maydanozumu da ekleyip son bir kez şöyle iyice karıştırdıktan sonra altını kapatacağım, artık hazır. Patlıcanlarım kızardı, fırından çıkardım. Kaşık yardımıyla üzerlerini bu şekilde bastırıyorum arkadaşlar. İçerisine açıp kıyma harcımı koyacağım. Hepsini bu şekilde dolduruyorum. Hazırladığım patates püremi bu şekilde sıkma torbasına koydum. Patlıcanlarımın üzerine patates böyle sıkıyorum. Ardından üzerine biraz toz biber serpiyorum. Kırmızı toz biber serptim.
Dilimlediğim kaşar peynirlerini patlıcanlarımın üzerine yerleştiriyorum. İsterseniz peynirleri rendeleyip de koyabilirsiniz üzerine. Salçalı sosumu hazırladım. Üzerine gezdiriyorum ve daha önceden ısıttığım fırınıma pişmesi için vereceğim. Yemeğim pişti. Çok güzel oldu arkadaşlar. Çok güzel kızardı. Kaşarlar üzerinde çok güzel eridi. Çok lezzetli oldu. Biz çok beğendik. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Beğenerek ve severek yaparsınız. Şimdiden deneyen herkesin ellerine sağlık. Hepinize hayırlı günler diliyorum arkadaşlar. Videomu beğenip abone olmayı unutmayın lütfen.